Öldürdüğüm adam üvey babamdı.
Hakkı Bey, bir arkadaşımıza üvey babası tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa. Öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik.
O, o sen miydin? O Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, o onun için cesedi gömüyoruz dediği.
O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin?
Derya, ben, ben seninle ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım.
Bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem.
Ben sana seni sevdiğimi söylemeden yola çıkmak istemiyorum.
Emir, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi bir şey dersen hayır dersin. Değil mi? O yüzden ne olur şimdi bir şey söyleme.
Senin Yiğit'e olan borcun ödendi. Sen beni gözden çıkararak Yiğit'e olan borcunu ödedin Derya.
Bu borç öyle kolay kolay ödenmez Nihat Bey.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hakkı Bey Yiğit'in adam gömerken fotoğraflarını onu vermemi istemişti. Verdim. Ama tedbirsiz davranamazdım. Bir kopya da kendime çıkarttım. Bu benim Yiğit'e karşı elimde son kozum. Hatta şu durumda hayat sigortam denilebilir. Derya, bunun seninle ilgisinin olduğunu bilseydim, inan anında yok ederdim. Şimdi biliyorum.
Derya, ben sana aşık oldum. Her şeyi göze alacak kadar çok seviyorum seni. Ama biliyorum ki biz yolumuza böyle devam edemeyiz. Sürekli şüphe içinde yaşayamam. Bir seçim yapman gerek. Yiğit mi? Ben mi?
Ben Yiğit'le senin aranda bir seçim yapamam. Sen de kendi aramda bir seçim yapabilirim. Ve onda da inan seni seçerim.
Derya.
Tamam Yiğit, haklısın. Bu affedilecek bir şey değil. Ama bir eğrisini doğrusunu düşünüp bir ona göre...
Ya eğriyi doğruyu geçtik. Nihat benden annemi aldı, ben de ondan intikamımı alacağım.
Tamam. Tamam artık o iş bizde. Anladın mı? Abiyle konuşacağım. Cezası neyse o kesilecek. Ama sen de biraz sabredeceksin.
Benim sabrım annemi toprağa verene kadardı. Bu saatten sonra kendini çiğnetmek istemeyen bana sabır demesin.
Tamam, anlıyorum. İntikam senin hakkın. Hak ettiğini de alacaksın. Ama bu işler için önceden bir destur almak gerekli. Bak, Nihat'ın düştüğü hataya düşme. Nihat laf dinlemedi, ne hallere geldi. Nihat'ı yakacağım diye kendini de yakma Yiğit.
Kusura bakma Hakkı Bey. Seni sayarım. Ama intikamımı alıp bu ateşi söndürmezsem o zaman kimi yakacağım hiç belli olmaz.
Ne oldu? Ne dedi Hakkı Bey?
İşim var, evinize gidin.
Abicim konuşsana. Nereye böyle barut gibi? Nereye gidiyorsun ya?
Delilik yapacak bu, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.